Yapıyor.
Yedim.
Ha, babam da otuz beş yıldır ustadır.
Siz burayı nereden buldunuz ya?
Biz burayı nereden bulduk? Vallahi Allah gösterdi, bize geldik.
Gazeteden mi buldunuz?
Yo, Allah yol gösterdi, biz de geldik.
İnşallah
İnşallah.
Ciddi. Ciddi mi? Ciddi mi?
Güzel de. Ama Antep'teki kadar şey değil, ağır değil.
Onu tamam, onu sana söyleyeyim tabii, ablama anlatayım onu.
Hafif.
Ablam orada kara koyun merdik oluyor.
Hı.
Biz Türkiye'den istiyoruz, buraya getirmiyorlar, göndermiyorlar. O yüzden biz kara koyun sıkıntısı çektiğimiz için sadece merdik yapıyoruz. Ha, kara koyun olsa gevrek olurdu, ağzına attığın gibi dağılırdı. Yani biz kara koyun sıkıntısı çekiyoruz, göndermiyorlar.
Yani bunun normali çok ağır oldu. Bir tane yedim mi?
Şimdi de Kürdistan'ın en önemli şehri Duhok'tayız. Antep baklava.
Olacak ki o tane pişireyim.
Böyle ağır olduğuna bakıyorum.
Tereyağısı bol, kokusu ağır.
Bu da Ali Hasan.
Aynen. Bir tane yedim mi tamam yetecek yani.
Ne tabii
Ne?
Yani güzel de hafif dedim. Buranınki hafif seviyorum.
Biz, biz onu yaparsak çok batarız.
E buraya göre hafif olur.
Müşteri gelmez.
Daha da biz ne yiyoruz?
Ne var başka?
Bu şekil Antep çeşitleri var, bu şekilde fıstıklı çeşitlerimiz var. Şurubiyettir, gurbedir olabilir, baklavadır, yüz kadayıftır. Burada
İşte ben bundan belki
Sen
çeşitlerimiz var.
yerim ha.
sen ondan da yiyebilirsin. Kadayıf da güzel olur ha.
Yüz kadayıf.
Kadayıf yemem ben.
Ya?
Yok, ben bundan alayım bir porsiyon de ama sen yemek mi yiyeceksin?
Tamam, bana da ondan baklava gel. Yok yok, sorun değil.
Sana da ondan. Yemeği de üstüne yersin.
Ben porsiyon olarak değil de ben
Yine biramı da içerim.
Biraz, birazını da içersin.
bir tane bundan olsun.
Aferin.
Aras, tabak gibi
Bir tane bundan, bir tane bundan olsun benimse.
bir dilde bir baklava.
He he.
Ne ne yap? Ha. Oturacaklar, oğlum, oturacaklar.
Aha, oturacak.
De biz biz ya kusura bakma, biz sigaramızı da içelim.
Sigara yasak oğlum. Sigara sen içersen bir yüz milyar ceza veriyorum.
Sigara
Bir tane.
Ha.
Eyvallah.
Yetki yok. Yetki yok.
yersin değil mi tatlı?
Söyledim ya.
Good. Tamam. De hadi hadi Antep'e yaklaştın hadi. Beraber gidiyoruz nasıl olsun.